Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. AFRİKA'DAN FRANSA'YA bir tokat daha. Orta Afrika Cumhuriyeti, Fransa'ya tanınan diplomatik ayrıcalığa son verdi. Orta Afrika Cumhuriyeti 1960'tan bu yana Fransız büyükelçilerine verilen daimi duayen büyükelçi unvanını kaldırdı. Orta Afrika Cumhuriyeti'nde 13 Ağustos 1960'tan bu yana Fransız büyükelçilerine verilen daimi duayen büyükelçi unvanı kaldırıldı. Ulusal basındaki diplomatik kaynaklara dayandırılan haberlerde, Orta Afrika Dışişleri Bakanı Sylvie Baïpotemo'nun Fransız mevkidaşı Catherine Colonna'ya Fransa'ya verilen daimi duayen büyükelçi unvanını kaldırdıklarını aktardı. Fransa'dan bağımsızlığını ilan ettiği 1960'tan bu yana, Orta Afrika Cumhuriyeti'nde duayen büyükelçi unvanı otomatik ve daimi olarak Fransa'nın Bangui Büyükelçisi'ne veriliyordu. Fransa, uzun yıllar mütekabiliyet esası gereği Orta Afrika Cumhuriyeti'nin Paris Büyükelçisi'ne diplomatik ayrıcalıklar tanınması talebini görmezden geldi. Fransa, 7 Haziran 2021'de Fransa karşıtı kampanyalar yürütmekle suçladığı OAC ile askeri anlaşmalarını askıya almış ve bu yıl sonuna kadar başkent Bangui'de bulunan son askeri birliğini çekeceğini duyurmuştu.